Merhabalar efendim, çok değerli bir konuğumuzla sizlerleyiz. Kendisi avukat ve elbette ki porselen sanatçımız Gülçin Kaya konuğumuz. Hoş geldiniz Gülçin Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok mersi, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. E, halen serbest avukat olarak mesleğimi icra ediyorum.
Hı hı.
iki bin iki yılından beri de porselen sanatıyla ilgileniyorum, uğraşıyorum.
Çok uzun yıllardan beri porselen sanatçılığımız devam ediyor.
Evet.
Avukatlık yaparken porselen boyama fikri nereden aklınıza geldi?
<chuckles> Eee, ya iki bin iki yılında internette gördüğüm bir sergi haberi üzerine, e, porselen, e, konusunda ders alabileceğim bir hoca arayışına girdim ve Sezer Acarlar ve Gülden Tanyer isimli hocalardan ders aldım.
Hı hı.
Daha sonra bir Kanada maceram oldu. Kanada'ya taşındık ailece. Orada da Kanada ve Amerika'daki atölyelerde ders aldım. Türkiye'ye tekrar döndükten sonra da Elma Sanat Atölyesi'ne devam ettim. Bu arada da iki bin on iki yılından beri de Almanya ve Portekiz'deki atölyelerde ders aldım.
Hı hı.
Oradaki seminerleri takip ettim. Ama artık da belli bir noktaya geldim. Bundan sonra artık kendim öğrenci yetiştirmek istiyorum. Atölye açtım.
İstanbul Beykoz'da yerimiz değil mi?
Evet, evet.
Süper. Orada da öğrencilerinize bu çalışmalar hakkında bilgiler veriyorsunuz.
Evet.
Ee, peki porselen boyama hakkında biraz bilgi sahibi olabilir miyiz?
Ee, şimdi porselen boyama sanatı dünyada, bu sanatla ilgili olarak dünyada iki ana akım var. Bir Amerikan tarzı, ikincisi de klasik Avrupa tarzı.
Hı hı.
Burada iki ana akımı belirleyen ana unsur porselen boyamada kullanılan yağlar.
Hı hı.
İkisinin yağları farklı. Ee, tarz olarak da Amerikan tarzı daha flu, daha uçuk, yağlı boya gibi oluyor. Ee, Avrupa tarzı ise şu gördüğünüz örnek mesela klasik Avrupa tarzına bir örnek.
Ne kadar hoş görünüyor.
Daha net, antika porselenlerde kullanılan tarz. Ben daha çok klasik Avrupa tarzını tercih ediyorum. Bavyera porselenlerinin tarzı. Onu daha çok seviyorum, benimsedim.
İlmek ilmek derler ya, hakikaten o kadar güzel yapmışsınız ki emeğinize elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, o kadar güzel duruyor ki insanlar kıyamaz. Ben olsam, e, onu bir evimin böyle nadide köşesinde saklarım yani. O kadar güzel, o kadar hoş görünüyor ki ve bir daha onun bir benzeri yok aslında, değil mi?
Evet, maalesef.
En güzeli, en değerli kısmı da bu değil mi sizce?
Evet, evet.
Daha bir onu aslında nadide köşesinde saklamak adına ve o kadar da özen göstermek adına bence en güzel işleyiş de bu olduğunu düşünüyorum. Ülkemizde sizce, e, bu sanata verilen önem ve değer ne derecede?
Valla insanlar e, sergilerde e, porselene ulaştıklarında, gördüklerinde çok beğeniyorlar. Özellikle kadınların çok ilgisini çekiyor. Hayranlık duyuyorlar. Bence iyi bir durumda <laughs> porselen sanatına olan ilgi.
Bence de çok değerli. Aynen, hele ki bayanlar hakikaten bu noktada daha bir, e, özenli gösterebiliyor. Bu noktada da aynı şekilde bizleri ulaştırma noktasında, e, etkinlikler düzenleyeceksiniz değil mi? Bizlerle buluşturacaksınız bu güzel çalışmalarınızı.
İnşallah e, sergi yoluyla tabii bunu insanlara ulaştırabiliyorsunuz.
Sırf sizde kalmasın, bizlerle de paylaşın Gülçin Hanım. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Önce sağlıklı ve o kadar da başarılı bir ömür sizlerle olsun.
Rica ederim.
Başarınızın devamını diliyorum kat ve kat.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ve efendim değerli konuğumuz bugün bizlerleydi. Hem avukatımız hem de porselen sanatçımız Gülçin Kaya konuğumuzdu. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.